Sevgili seyircilerimiz, sizler bizi eleştiriyorsunuz, oyunlarımızı eleştiriyorsunuz, işte ne bileyim salon kirli, havasız ya da ne bileyim başka tiyatrolarda e, oyun kötü, iyi ama biz de sizi eleştiriyoruz. Duymak istemediğimiz şeyler var. Bu duymak istemediğimiz şeyler çok önemli. Yani seyirci de eğitilmeli. Nasıl eğitimli oyuncu olması gerekiyorsa seyircinin de eğitimli olması gerek. Mesela hiç anlamadığım bir şeydir. Birçok tiyatrocu arkadaşım da aynı şeyden şikayetçi. Ya neden salona suyla giriyorsunuz? Tamam girin. Ona izin var. Ama niye çatırdatıyorsunuz onu? Oyunun ortası çat diye deyince sahnedeki <laughs> geriliyor. Bugün bir şey daha keşfettim. Ee, bir oyuna gittim. Ee, oyunda yine en az dört tane yere düşen telefon sesi duydum. Tak diye telefonlar düşüyor. Uyuyor musunuz? Elinizden mi düşürüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz anlamıyorum. Ee, yine bizim tiyatromuzda bugün Münferit Tiyatro'nun oyunu vardı. Selena Demirli'nin yönettiği, Kübra'nın oynadığı çok güzel bir oyun. Jüri gelmiş, seyirci gelmiş, salonda yer yok. İki tane seyirci çan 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 konuşuyor. Yani kimse bunları uyarmıyor. Neyse en sonunda Selena kalkmış gitmiş, susar mısınız demiş. Zor susmuşlar ama konsantre diye bir şey kalmamış. Siz konuştuğunuz zaman, ışık yaktığınız zaman, telefonunuzu yüzünüze tuttuğunuzda, o ışığı sahneden gördüğümüzde olay bozuluyor. Netflix'te değilsiniz, tiyatrodasınız. Lütfen dikkat edin. Biz nasıl size saygı duyuyorsak siz de bize saygı duyun.